Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. 11. sınıf fizik yazılı hazırlık videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda 1. dönem 1. yazılı hazırlık sınavını birlikte yapacağız. Burada öncelikle videoya geçmeden bu PDF'i videonun altındaki açıklama kısmından indirebilirsiniz. Yani öncelikle bir siz kendinizi deneyin, daha sonra da benim çözümlerimi dinleyip ortalama kaç doğrunuz var ya da nasıl ilerlemişsiniz görebilirsiniz. Hemen birinci sorumuza bakalım. Eşit kare bölmelere ayrılmış aynı düzlemde bulunan x, y, z vektörlerinin bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir denilmiş. Şimdi ben şuraya bir tane bu vektörü, bir tane de şu vektörü çizeyim. Bu ikisinin bileşkesi yeşille çizdiğim bu vektör olacak. Soruda bana gençler bir tane de bu yeşille aynı yönde ve aynı büyüklükte z vektörü verilmiş. Bakın x'in ucuna y eklenmiş. Bunların bileşkesi zaten z'nin büyüklüğüne eşit olacak. Bir tane de soruda z verilmişse o zaman x artı y, x artı y eşittir z vektörü olur. Toplam bileşkeyi bulmak istiyorsam z artı z'den toplam 2z vektörü bulunur. Bir z vektörü kaç birim bakalım. Şimdi şurası 90 derece. Burada bir üçgenim var gençler. Üçgenden z'nin kaç birim olduğunu görebilirsiniz. 90'ın karşısında z var. Ve kenarlarım kaç birim? 3 birim, 4 birim. Burada z'nin büyüklüğünü bulabilmek için ne yapacağız? R kare eşittir. Yani biz z'ye r dersek r kare eşittir. 4'ün karesi artı 3'ün karesi. Aslında bir özel üçgen 3, 4, 5 ama nasıl bulunduğunu da söyleyelim. 16 artı 9'dan r kare eşittir 25. R değerimiz 5 gelir. Bize z'nin büyüklüğü 5 verildiyse ya da biz 5 bulduysak toplamda kaç z'miz vardı? 2 z'miz. Yani buranın bileşkesi 10 birim büyüklüğünde olur diyeceğiz. Hemen ikinci sorumuza bakalım.
Akıntı hızının 4 metre bölü saniye olduğu bir ırmakta K noktasından şekildeki gibi suya göre 5 metre bölü saniyelik hızla harekete geçen bot L noktasından 10 metre uzaklıkta karşı kıyıya geçiyor. K L arası mesafe kaç metredir denilmiş, bakalım. Şimdi biz bu 5'i bileşenlerine ayıracağız. Şurası 5 çarpı kosinüs 53. Açıya değiyorsa kosinüs, değmiyorsa sinüs. Yani burası 5 çarpı sinüs 53. Bakın 53'e kim değdi? Yatay bileşenim. Kosinüs değerim ne verilmiş burada? 0,6. 5 çarpı 6 bölü 10 ne gelecek? 3 metre bölü saniye. Burası ne gelir gençler? Toplamda 4 metre bölü saniye. K ve L. L noktasından 10 metre uzaklıkta karşıya çıkıyormuş. Şimdi buradan ne anlayacağız? Kayık sağa doğru 3 ile gitmek istiyor. Akıntı buradan sola doğru 4 ile götürüyorsa o zaman bu hareketli sola doğru 1 metre bölü saniyelik hıza sahip. Her bir saniyede ben sola doğru 1 metre gidiyorsam ve L'nin 10 metre solunda karşıya çıktıysam burada hareketim t eşittir 10 saniye bulunur. Nasıl buldum? Burası x. X eşittir v çarpı t'den. X'im kaç? 10 metre. V'yi kaç bulduk? Burada 1 metre bölü saniye çarpı t. T değerim buradan 10 saniye bulunur. KL arası kaç metredir? Yani D mesafemiz sorulmuş bize. D mesafemizi nasıl buluyoruz? Dikey hızımız kaç? 4. Yani D eşittir burada 4 çarpı saniyem 10, 40 metre bulunur diyeceğiz. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz aslında daha önceki yıllarda ÖSYM'nin sorduğu sorulardan birisine çok benziyor. Burada cismin aşağıya doğru bir mg sin alfası var. Burada cismin aşağıya doğru 2 mg sin alfası var. Ve burada cismin aşağıya doğru 3 mg sin alfası var. Burada mg'yi bileşenlerine ayırmış olduk. Devam edelim. K cismine etki eden net kuvvetim sürtünme olmadığı için mg sin alfadır. Net kuvvet eşittir m çarpı A'dan m'ler gider. Burası AK değerim G çarpı sin alfaya eşit olur. L için bakalım. 2m G sin alfa eşittir 2m çarpı AL. Buradan 2m değerleri birbirini götürecek. AL değerim G çarpı sin alfa bulunur. M için 3mg sin alfa Eşittir 3M çarpı AM. Buradan da 3M'ler birbirini götürür. AM değeri de G çarpı sin alfa bulunur. Buradan şunu anlıyorum. Eğik düzlemde ivme kütleye bağlı değil. Yani AK eşittir AL, o da eşittir AM olur diyelim. Dördüncü sorumuza bakalım. Bir ceylanın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hız zaman grafiğini çizin. Konum zaman grafiği eğer şöyleyse, yani bu bizim yaşlı K'mız. Burada hareketli ne yapacak arkadaşlar? Yavaşlıyor diyeceğiz. Yavaşlayacak, yavaşlıyor. Burada konumum sabit olduğu için hızım 0. Burada da ne yapacak arkadaşlar? Tekrardan hızlanıyor diyeceğiz. Grafiğini çizecek olursak. Şurada şöyle bir grafiğim olsun. Şimdi başlangıç konumum nerede? Sıfırda. Burada nereye? Eksi x'te. Eksiye doğru hareket etmem için hızımın eksi olması gerekir. Eksiden bir sabit ivmeyle yavaşlamam gerekir. Ben hızıma eksi v diyeyim. Eksi v'den hızım buraya sıfıra gelecek bir yavaşlama mevcut. Eksi v'den sıfıra geldi t1 anında. T1 ve T2 anında konumum yatay olduğu için konum zaman grafiğinde yatayı görürseniz hız değeriniz sıfırdır. Yani burada hızımız T1 ve T2 arasında sıfır olur. Daha sonra burada eksi x'ten sıfıra doğru hareket ediyor ve T2 T3 anındaki şurası T2, T2 T3 anında hız değerimiz artı yönde artan bir grafik gösterecek, doğrusal bir artış verecek. Şöyle çizelim diyelim. Burada bir bize değer vermediği için ben buraya artı V diyorum. Hız zaman grafiğimiz şekildeki gibi olur diyeceğiz. 0 T1 anında hızım eksi yönden yavaşladı, sıfıra geldi. T1 T2 aralığında hızım yok, 0 ve T2 T3 aralığında da cismimiz hızlandı diyelim.
Ve 5. sorumuza bakalım. Hava sürtünmesinin olmadığı bir ortamda 80 metre yükseklikten serbest bırakılmış. Yani serbest düşme yapıyor. T süre sonra yere çarpıyormuş. Yere çarpma süresi T kaç saniyedir diye sorulmuş. Burada yüksekliğimiz H eşittir V0 çarpı T artı eksi 1 bölü 2 GT kare formülüyle bulunur. Serbest düşmede ilk hızım 0 olduğu için burayı almıyorum. 80 eşittir 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı T'nin karesi. Buradan 10 ile 2 gitti. 80 eşittir 5T kare. Buradan 80'i 5'e bölersek 16T kare. T değerimiz buradan 4 saniye bulunur. Yere çarpma hızı istenseydi V son eşittir V0 artı G çarpı T ile bulacaktık. V son eşittir ilk hızım 0, G değerim 10 çarpı 4'ten 40 metre bölü saniye ile de yere çarpardı diyelim. Ekstra bilgiyi de verdik. Şimdi 6. sorumuz. Limit hız kavramını yağmur damlaları üzerinden kısaca açıklayınız. Limit hız dediğimiz şey şu. Bir cisim bir akışkan içerisinde, yani hava içerisinde, su içerisinde ulaşabileceği maksimum hıza biz limit hız diyoruz. Yağmur damlaları çok yüksekten bırakılıyor bulutlar tarafından. Biz serbest düşmede hep hızımız onar onar artar diyoruz. Fakat yağmur damlalarını incelediğinizde yağmur damlaları bir müddet sonra hızlanmayı bırakıp usul usul yeryüzüne inerler. İşte yağmur damlaları bu anda belirli bir anda limit hıza ulaşmış olurlar. Eğer limit hıza ulaşmasalardı çok büyük hızlarla yeryüzüne inip büyük zararlar verebilirdi. Şimdi bu bir yağmur damlası olsun. Yağmur damlasını aşağıya doğru ağırlık çeker, yukarıya doğru da hava direnci vardır. Hava direncinin ağırlığa eşit olduğu an nedir? Limit hızdadır. FD'mizin formül değeri K çarpı A çarpı V kare ile bulunur. Yani getirip buraya yazacak olursak K çarpı A çarpı V kare eşittir mg. Burada K nedir? Onu da söyleyelim. Sürtünme katsayısı, ortamın sürtünme katsayısı. A kesit alanı, bu yağmur damlası için kesit alanını bu merkezden kabul edeceğiz. Çember gibi düşüneceğiz. V ise hızdır. Hız arttıkça hava direncimiz de artar diyeceğiz. Burada K çarpı A çarpı V karenin mg'ye eşit olduğu yerde hız değerimize limit hız diyeceğiz. Burada limit hızı yalnız bırakacak olursak V kare limit mg bölü K çarpı A bulunur. Bunu da kökten çıkartırsak limit hız eşittir Mg bölü K çarpı A yazılacak diyelim. Arkadaşlar bu videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Diğer videolarda görüşene dek hepinize başarılar.